Tekrar merhaba. Bir önceki bölümde R D D'lerin o saf ham gücüne bakmıştık hatırlarsanız ama şimdi o gücü alıp onu ehlileştiren, çok daha akıllı hale getiren bir evrimden bahsedeceğiz. Konumuz büyük veri dünyasının gerçek yıldızları data frame'ler. Aynen öyle. R D D'ler temeldi ama üzerine yepyeni bir kat çıkıldı. Data frame'ler ve dataset'ler. Peki bu yeni nesil araçlar işleri nasıl bu kadar basitleştirdi, hızlandırdı ve açıkçası akıllandırdı? Hadi gelin bu evrimin içine birlikte dalalım. Bugünkü yol haritamız gayet net. Önce neden R D D'leri bırakıp data frame'lere geçtik? Bu sorunun cevabını arayacağız. Sonra herkesin bildiği Pandas ile PySpark'ı bir kapıştıracağız. Tabii ki Spark Data Frame'lerin ne olduğuna, nasıl çalıştığına da bakacağız. Hatta kod örnekleriyle gücünü bizzat test edeceğiz. Bir de Spark S Q L'in o büyülü dünyasına dalıp neden bu kadar devrimsel olduğunu anlayacağız. En sonda da neden benim veri setimde data frame'ler olmalı sorusunu cevaplayıp günü kapatacağız. O zaman hemen başlayalım. Bakın, bu R D D'den data frame'e geçiş öyle hadi bir de şunu deneyelim gibi bir tercih meselesi değildi. Tamamen bir zorunluluktu. Çünkü verinin yapısını anladığınızda ortaya çıkan performans kazancı inanılmaz. İşte bu zorunlu evrimin arkasında yatan mantık tam olarak bu. Şimdi bir hatırlayalım, R D D neydi? Aslında dağıtık, devasa bir listeden başka bir şey değildi. Spark için içindeki sadece bir veri yığınıydı. Hangi sütun ne, veri tipi ne, sayı mı, metin mi, Spark'ın hiçbir fikri yoktu. E, haliyle optimizasyon da yapamıyordu. Bütün yük, bütün akıl geliştiricinin sırtındaydı. İşte DataFrame tam da bu noktada sahneye çıkıyor ve diyor ki, durun bir dakika. Bu bir devrimdi. Hem de yapısal bir devrim. R D D'deki o karma karışık veri yığınını alıyor, ona bir kimlik, bir şema veriyor. Yani sütun adları, veri tipleri, her şeyi tanımlıyor. Kısacası onu bildiğimiz düzenli bir tabloya çeviriyor. Ama durun, bu sizin bildiğiniz Excel tablosu gibi değil. Bu, terabaytlarca veriyi binlerce bilgisayara yayılmış halde tutabilen devasa bir süper tablo. Peki data frame'ler neden bu kadar büyük bir olay? Bunu anlamanın en iyi yolu Python'da veri analizi denince akla gelen ilk isim olan Pandas'la PySpark'ı karşılaştırmak. Ve bu karşılaştırmanın tam merkezinde tek, sihirli bir kelime var: ölçek. Şöyle düşünelim, Pandas tek bir bilgisayarın hafızasına sığacak verilerle çalışan virtüöz bir sanatçı gibidir. Hızlıdır, esnektir, herkes çok sever. Ama elinizdeki veri gigabaytları, terabaytları bulunca o zaman tek bir sanatçı yetmez. Size koskoca bir orkestra lazım. İşte PySpark o orkestranın ta kendisi. Veriyi tek bir makineye tıkıştırmak yerine onu onlarca hatta yüzlerce makineye yayarak uyum içinde işler. Kısacası sorun verinin büyüklüğü ise çözüm her zaman dağıtık çalışmaktır. Kaçış yok. İşte bu devasa ölçek problemini çözmek için Spark'ın ortaya koyduğu o hem zarif hem de inanılmaz güçlü çözümün adı da Spark DataFrame.
Şimdi en kritik noktaya geldik. Data frame'i sadece dağıtık bir tablo olarak düşünmek ona haksızlık olur. Asıl olay, asıl sihir Spark'ın bu yapı sayesinde verinin ne olduğunu anlaması. Yani siz Spark'a "Bak bu sütun sayı, şu da tarih" dediğiniz anda o arka planda inanılmaz optimizasyonlar yapmaya başlıyor. İşte bu yüzden R D D'lere kıyasla performansta çağ atlıyoruz. R D D arasındaki en temel fark da tam olarak burada. O bahsettiğimiz şema var ya, işte o Spark'ın beyni diyebileceğimiz Catalyst Optimizer'ı tetikliyor. Siz mesela basitçe önce grupla sonra filtrele diye bir kod yazıyorsunuz. Ama Catalyst Optimizer devreye girip diyor ki bir saniye, eğer önce filtrelersem çok daha az veriyle uğraşırım, bu çok daha akıllıca. Ve sizin yazdığınız kodu en verimli hale getirip öyle çalıştırıyor. İşte bütün bu sihir o basit şema sayesinde oluyor. Tamam, bu kadar teori yeter. Biraz da ellerimizi kirletme zamanı. DataFrame A P I'si gerçekten ne kadar kolay ve ne kadar güçlü, gelin basit kod örnekleri üzerinden kendimiz görelim.
Bakın şu koda en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Ne kadar tanıdık durduğu. İster S Q L'den gelin, ister Pandas'tan, bu size çok tanıdık gelecek. Select diyorsun, istediğin sütunları seçiyorsun, sort diyorsun, ilk beş satırı şak diye görüyorsun. O arka planda dönen onca karmaşık dağıtık iş, hiçbiriyle uğraşmıyorsunuz. Her şey gizlenmiş. İşte A P I'nin güzelliği bu.
Aynı mantık filtreleme için de geçerli. O da adeta çocuk oyuncağı. Filter komutunu veriyorsun, toplam vaka sayısı bir milyondan büyük olanları getir diyorsun ve bitti. Bu kadar. Bu komutları böyle zincir gibi birbirine bağlayabilmek kodu hem çok rahat okunur hale getiriyor hem de acayip güçlü kılıyor.
Ve geldik en güzel kısımlardan birine. Daha karmaşık analizler bile inanamayacağınız kadar basit. Bakın burada ne yapıyoruz? Veriyi önce kıtalara göre group by ile grupluyoruz. Sonra da A G yani aggregate ile her kıtanın toplam vefat sayısını hesaplatıyoruz. Düşünsenize, terabaytlarca veri üzerinde böyle karmaşık bir analizi yapmak için yazmanız gereken tek şey sadece bir satır kod. İnanılmaz değil mi?
Şimdi geldik data frame'leri, özellikle veri analistleri ve S Q L'i zaten bilenler için e, vazgeçilmez yapan o sihirli özelliği.
Az önceki örneklerde gördük, değil mi? Veriyi filtrelemek için data frame'in kendi komutlarını yani A P I'sini kullanabiliyoruz. Bu özellikle Python'ın içinde dinamik işler yapanlar için harika, çok esnek bir yol.
Ama ama şimdi sıkı durun. Aynı, birebir aynı işlemi yıllardır bildiğiniz, alıştığımız o güzelim standart S Q L sorgularıyla da yapabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken data frame'i geçici bir tablo olarak kaydetmek. Sonrası mı? Bildiğiniz S Q L. Bu ne demek biliyor musunuz? S Q L bilginizi alıp hiçbir yeni şey öğrenmeden doğrudan büyük veri dünyasına transfer ediyorsunuz demek. Bu sadece bir kolaylık falan değil. Bu oyunun kurallarını yeniden yazmak demek.
Peki şöyle bir toparlayalım o zaman. Neden modern bir veri uzmanının çantasında Spark Data Frame'ler mutlaka ama mutlaka olmalı?
Şimdi özetin özeti. bir. O meşhur Catalyst Optimizer sayesinde acayip yüksek performans alıyorsunuz. iki. Ölçeklenebilirlik. İster gigabaytlarla çalışın, ister petabaytlarla, hiç fark etmez. üç. Kullanım kolaylığı. İster Python gibi programatik yazın, ister bildiğiniz S Q L'i kullanın, her kapı açık. Ve dört. Python ekosistemi ile, hele ki Pandas'la mükemmel anlaşıyor, aralarında veri alıp vermek çok kolay.
Kısacası data frame'ler R D D'lerin o ham, biraz da karmaşık gücünü aldı, ona yapı, akıl ve kullanım kolaylığı ekledi ve böylece büyük veriyi hepimiz için çok daha ulaşılabilir bir hale getirdi. Şimdi size bir soru. Veri sürekli büyümeye, hızlanmaya devam ediyor. Peki sizce bu alandaki bir sonraki büyük basitleştirme, bir sonraki devrim ne olacak? Fikirlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.